Hı? Bu ses nereden geliyor? Hayır, olamaz. Hey, o masum kişiyi rahat bırak. Bırakmazsam ne olur? İşte bu olur. Bunu yenebilirim galiba. Abi geldiler abi. Beyinsiz kuzenimden bıktım artık. Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bye. Bitti sandın değil mi? Sana tek bir şey soracağım. Ne oldu? Senin kafan niye kanıyor? Ya ne bileyim ben. Oğlum senin kafan, sen nasıl bilmeyeceksin? Ya öf, bir git sen de. Kuzen, seni bir döverim var ya. Sen mi beni döveceksin? Ciddi olamazsın. Ya oğlum, düzgün konuş benimle. Beni çağıran mı? Oğlum biz seninle düşmanız. Niye böyle saçma sapan konuşuyorsun? Ya git o zaman. Seni geberteceğim. Lan dur, konuşamadım, geberteceğim. Aptal ya. Ne demiştin, tekrar söyle bakayım. Of, kim yeniyor? Of, yeter.
Hey, neler oluyor burada?
Sen kimsin? Yeni karakter misin? Nesin lan? Her şeyi sorgulama lan. Tamam, sustum. Chat, fire in the hole alarm chat. Fire in the hole, in the hole, fire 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 in the hole. Kadar fire in the hole alarmı yeter. Hi. Oo, gözünden ışık geliyor. Wow. Ama gitti ya. Bu ne oğlum? T-Rex mi uyuyor bizim şehirde? Tövbe estağfurullah. Ayıdan fazla ses çıkıyor. Bir de bu ses çıkartan şey 50 bin kilometre uzaktaymış. Neden bu sesi yaptım? Hiçbir fikrim yok. Brrr. Söylemeden önce bu çok havalı çocuğun buradan niye twerk attığını, sırada günün sorusu var. Siz hayatınızda hiç otelde havuza girdiniz mi? Ben hiç girmedim, şimdiden söyleyeyim.
Durduk yere Fire in the Hole dönüşüyorum. Bu ne lan? Neyse, dönüşüm başlamadan eve gitsem mi acaba? Dışarıda çok durdum. İnşallah eve gidince beni Eymen öldürmez. Amin. Amin. Sesi geliyor mu? Ben yapıyorum kesinlikle. Ben yapmıyorum bunu kesinlikle. Bakın arkadaşlar, keskinlikle keskinlik. Optionationallah. Pika pika. Musun pika pika? Pika pika, sen nerelere bakıyorsun pika pika? Çok sıkıldım ya. Keşke yanımda birisi olsa.
Kuzenim hariç. Ama Eymen değil. Öbür top kuzeni.
Oh my PC. Oh my good. Uuu, Spiderman gelmiş be ya. Lan oğlum. Ben Spiderman değilim ki.
Ben Peter Parker'ım.
Peter park eden abi. Benim arabayı da park etsene. Niye? Park Petek Parkı abi. Abone olsunlar. Tabi olsunlar tabi. Optionationallah.